Merhaba canlarım, merhaba güzellerim. Bugün 22 Eylül 2023 Cuma. Ben bu videomda tabii ki Merkez Bankası'nın açıkladığı son <laughs> faiz oranlarından söz edeceğim. Elbette, elbette. Ona değinmeden, o konuda konuşmadan geçmek mümkün değil. Ama onu müsaadenizle biraz sonra anlatacağım. Çünkü çok önemli bir şey değil. Yani benim çok önem verdiğim bir şey değil. Zaten %58 yıllık enflasyon olan ve tahminen yıl sonunda %65'e çıkacağını Cumhurbaşkanı'nın söylediği enflasyon olan bir ülkede politika faizinin yıllık %30 olması <laughs> kara mizah gibi bir şey. Amerika Birleşik Devletleri'nde yıllık faiz, politika faizi %5,25. Yıllık enflasyon %3,70. Amerika'da reel faiz %1,55. Amerika Birleşik Devletleri'nde. Dünyanın en büyük ekonomisi. Dünyada üretilen her 5 üründen birini üreten ülke. İşte böyle bir ülkede bu faiz oranlarını konuşmak <laughs> yani. Ağam be, geçen sene ölen kırat sağ mı? Demiş köylü ağaya. Siktir ulan pezevenk demiş. Geçen sene ölen kırat sağ olur mu? Biliyorum be ağam demiş. Laf olsun beri gelsin ve bir sigara da içelim. <laughs> Yani bugünden sonra Merkez Bankası'nın açıkladığı politika faiz oranlarını konuşmak bana göre abesle iştigal. Süleyman Bey rahmetli öyle derdi. Abesle iştigal derdi. Canlarım, ben gazeteci değilim ama ben siyasi iktisadi analiz yapmaya çalışan bir zavallı Memduh Bayraktaroğlu dedeyim. Ben siyasetçilerin geçmişte yaptıkları hataları söylerim. Söylemek benim işim. Hatta benim bir başka işim daha var. Muhalefet partilerinin sözcüleri ya da liderleri gibi. Ayrıca bu hataların neden olduğunu ve nasıl düzeltilebileceğini de söylerim ben. Benim işim bu. Efendim yanılırım yanılmam ayrı bir şey ama söylerim yani. Bu söylemek, bunları konuşmak benim en tabii hakkım. Ancak bir siyasetçinin, rakibi siyasetçinin geçmişteki hataların üzerinden muhabbet etmesi bana göre yanlış. Hiç. O da laf olsun torba da olsun muhabbetidir. Hiçbir işe yaramaz. Çünkü halk için daha önemli olan Ülkeyi yönetme alternatifi olduğunu iddia eden muhalefet partilerinin mevcut iktidarın yanlışlarını söylerken doğrularının ne olacağını da söylemesidir. Yani arkadaş sen faiz sebep enflasyon netice diyerek ekonomimizi de ülkemizi de halkımızı da perişan ettin. Tamam, bunun hesabını ver. Ancak gel bu yanlıştan artık dön. Bunun doğrusu şu, böyle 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 yap. Ben iktidara gelirsem bunu böyle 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 yapacağım ve ülkemin, halkımın, bilhassa dar gelirli halkımın sırtındaki yükü atacağım de. Var mı böyle bir muhalefet? Yok. Muhalefet bile kendi kendilerine muhalefet ediyor artık Türkiye'de. <laughs> Oraya da geleceğim. Neyse. Erdoğan Amerika Birleşik Devletleri'nde ünlü Tesla var ya, Tesla ya da spacex ya da internet. Artık X görüyorsun, güvercin uçtu gitti. Bütün bunların sahibi ve dünyanın en zengin adamı olarak bilinen Elon Musk. Ben buna biliyorsunuz İlhan Maske adını takmıştım. Adam gerçekten İlhan değil mi bilmiyorum ama yüzünde adeta bir maske var. Bu tip insanlara poker face denir. Ne düşündüğünü, gücünün ne olduğunu bakışlarından ve gülüşünden falan asla anlayamazsınız. Bu adam böyle bir adam. Ve müthiş çıkarcı. Olağanüstü çıkarcı. Şirketin ismi Tesla ama aslında bana sorarsanız adam Edison'un 21. yüzyıl versiyonu. Oo, cingöz, cingöz. Yani eğer bir eşekle işi varsa boynuna yem torbası asıp eşeğin karnını doyuruyor. Eşekle işi yoksa kıçına tekmeyi vurup gönderiyor. Öyle bir tip yani. Neyse. İşte Cumhurbaşkanı Erdoğan bu adamla görüştü. Yani ne görüştü diye herkes merak ediyor. Abi ne görüşmüş olabilir? Ben tabii içeride değilim. Yakında değilim ama bu konularda değer verdiğim bir gazeteci var, Hayati Şık beyefendi. Bu konuda ilginç bir açıklama yaptı. Ben Hayati Şık Bey'in açıklamasını, o teknik açıklamasını her zaman olduğu gibi kendi dilimle, kendi tarzımla ve bir örnekle anlatayım. Deyin ki mandıracısınız. Peki sizin mandıranızı çalıştırabilmeniz için birinci derecede neye ihtiyacınız var? Efendim işçi mişçi tamam tabii elbette zaten mandıranız var dediysek işçiniz de var. Her türlü ekipmanınız da var değil mi? Onu sormuyorum. Ham madde olarak neye ihtiyacınız var? Efendim? Süte. Evet, süte ihtiyacınız var. Süt olmazsa sizin mandıra ne işe yarar? Top oynamaya. Ha, top oynayabilirsiniz mandıranızda. Olabilir. Başka başka hiçbir şey yapamazsınız. Ne olacak?
Elon Musk düşünün ki bir mandıracı. Süte ihtiyacı var. Süt kimde var? Aha da süt burada var, bu ülkede var, Türkiye'de var. O süt ne? Bor madeni. Bor madeni Elon Musk'ın ürettiği bütün ürünlerin olmazsa olmazı. Yani Elon Musk'ın mandıralarında bor madeninden üretilen lityum pil olmazsa Elon Musk'ın ürettikleri hiçbir boka yaramaz. Ya adam Erdoğan'ın sevgisinden falan değil yahu. Bor madenine olan sevgisinden Erdoğan'ın peşinden koşuyor. Hatta geçtiğimiz günlerde bir de şaka yapmıştım. Hatırlar mısınız bilmiyorum. Neden görüştü diye sorulduğunda. Herhalde demiştim Elon Musk Erdoğan'ın ömrünü uzatmaya çalışıyor. Oğlunu da 3 yaşındaki oğlunu da gösterip bak oğlum 30 sene sonra sen işte bu amcayla çalışacaksın falan dedi herhalde. <laughs> Yani canlarım ya. Ama öyle bir yazıyorlar ki Erdoğan'ın gazetecileri, aman Allah'ım ya Rabbim, aman Allah'ım ya Rabbim. Elon Musk'la müthiş işler görüşmüş. Elon Musk gelip Türkiye'de yatırım yapacakmış. Abi Elon Musk Türkiye'de ne yatırım yapacak? Ne? Adamın işi uzayda. Adamın işi uzayda. Otomobil üretiyor tamam ama biz TOGG üretiyoruz. Adamın TOGG üretecek hali yok ki Türkiye'ye gelip. Manyak mı bu kendi otomobiline rakip bir firmanın olduğu yerde falan. Neyse geçti gitti. Artık şunu bir tarafa koyun. Erdoğan Elon Musk'la Türkiye'nin geleceğine ilişkin, Türkiye'nin lehine bir şey görüşmedi. Adamın gözü Türkiye'nin bor madenlerinde. Bor madenleri Erdoğan'ın değil. Ama Erdoğan Türkiye'nin Cumhurbaşkanı ve Türkiye'yi satsa kimsenin ruhu duymaz. Nasıl? Yetki. Acayip yetkileri var. Müthiş yetkileri var. Evet. Gelelim başka yaptığı görüşmeye. Erdoğan bir de NATO Genel Sekreteri Stoltenberg'le görüştü. Peki Stoltenberg'le görüşmesinin yatırımla ne ilgisi var? Hani Erdoğan konuşmasının sonunda diyor ya, bütün bu iş insanlarıyla ve devlet adamlarıyla Türkiye'de yapılacak yatırımları konuştu. Ne yatırım abi ya? <laughs> NATO Türkiye'de silah fabrikası mı kuracak? He? Ya bırak, uçak fabrikası mı? Ya bir uçak fabrikasına ortak olduk, para verdik. Onu da Erdoğan vermedi. Ondan önceki hükümetler verdi. F-35 için Amerika'da biliyorsunuz. En son yeni nesil uçaklar, savaş uçakları. Amerika bizi kovdu ya. Paramızı bile vermedi. <laughs> Vallahi vermedi, billahi vermedi. Paramızı bile vermeden kovdu bizi. Kovdu abi. Allah Allah. Yani bunu niçin dolandırıp dolandırıp söylüyoruz? Ne demişti Can Yücel? Bizim köyde göte göt denir abi. Amerika bizi kovdu. Kovulmaya kovulmak denir abi. Allah Allah. Kovulmadıysa neredeyiz? Yok. Ondan vazgeçtik, şimdi F-16 almaya çalışıyoruz. İçeride paramız var. F-35'in ortağıydık. Yan ürünlerini üretecektik. Kovulduk abi. Alenen kovulduk. Ama millet ne? Millet kuzu abi. Muhalefet mi? Ne muhalefeti? Türkiye'de muhalefet mi var? Ne muhalefeti ya? Muhalefet kendi kendine muhalefet ediyor. Ki onlar kendi işlerinde kavgalı. Neyse. Zaman kalırsa oraya da geliriz. NATO Genel Sekreteri Stoltenberg'le görüştü. Görüşme talebi Stoltenberg'den geldi. Doğru. Adam dedi ki kardeş ya şu İsveç'in NATO üyeliğine söz verdim. Vilnius'ta söz verdin, açıkladın, tamam dedin. Ne oldu? Bizim reis şöyle bir şey demiş olabilir mi? Vallahi bizim ülkede kuvvetler ayrılığı ilkesi geçerli. Ben parlamentoya karışamam demiş olabilir mi? Der bahane olarak. Stoltenberg ne yapar? Kıçıyla güler abi. <laughs> Adam bizi bizden daha iyi biliyor ya. Stoltenberg bilmiyor mu bütün bu meclisin Erdoğan'ın emri altında çalıştığını? Bütün dünya biliyor. Stoltenberg bütün dünyanın bildiğinden daha iyi biliyor. Çünkü adam NATO Genel Sekreteri. Bizi bizden daha iyi tanıyor. <laughs> Başka? Erdoğan bu ikisinden başka görüştüğü devlet adamlarını sayıyor. Devlet insanlarını sayıyor. Ben de sayayım mı? O ne dediyse aynen. Bakın kimlerle görüşmüş. Gürcistan Başbakanı Sayın Garibashvili, Cezayir Cumhurbaşkanı Sayın Tebbun, Polonya Cumhurbaşkanı Sayın Duda, İtalya Başbakanı Sayın Meloni, İsrail Başbakanı Sayın Netanyahu, Yunanistan Başbakanı Sayın Mitsotakis, Güney Afrika Cumhurbaşkanı Sayın Ramaphosa ve Malezya Başbakanı Sayın Enver İbrahim. Ben bunların içinde bir tek Enver İbrahim ile görüşmüştüm. Yaklaşık 26-27 sene kadar. 1997'de daha doğrusu tanışmıştım. Malezya'da tanışmıştım. O zamanlar Malezya'nın Maliye Bakanıydı. Çok ilginçtir. LGBT'dir. Evet. Adam Malezya Başbakanı ve LGBT. Bana ne? Ama Malezyalılar bunu kabul edip Enver İbrahim'i başbakan yaptılar kendilerini. Ve Erdoğan işte bu başbakanla görüştü. Yani tabii ki trans değil, trans birey değil ama LGBT'nin eşcinsel olarak yaşayanlarından, kendini kadın olarak hissedenlerinden bize ne?
Tamam ama bununla görüşen kişi Türkiye Cumhuriyeti'nin Cumhurbaşkanı ve Türkiye'deki bütün LGBT'lere düşman, adeta savaş açmış bir Cumhurbaşkanı. Ama Enver İbrahim'in cinsel tercihinin eşcinsellik olduğunu bütün dünya biliyor. Ve ben de daha orada Hong Kong'da öğrenmiştim. Hong Kong, Ekim IMF toplantılarında oradaydım. Hatta Malezya, o zaman Başbakan Mahathir Muhammed idi. Mahathir Muhammed'le George Soros kavga etmişlerdi. O kavganın bile canlı tanığıyım ben. <laughs> Canlarım vallahi ya. Bu gözler neler gördü bu gözler. Evet. Şimdi ben diyorum ki hani Biden'la görüşecektin arkadaş? Biden'la görüşmedin. Ya bütün bunlarla görüşeni sadece Biden'la görüşseydin bizim için daha iyiydi. Rahmetli Sabancı böyle durumlarda derdi ki kardeşim çok şey yapmakla çok çocuk olmaz. Bir tane vuracağım. Tım edecek ama bir tane çocuk olacak yeter derdi. Abi sen bir taneyle Biden'la görüşseydin yeterdi. Bunlarla görüşsen ne olacak? Bunlar çöp ya. <laughs> Vallahi çöp, billahi çöp. Kimsenin umurunda değil bunlar. Kaldı ki bunların hangisi Türkiye'de yatırım yapacak? Aksine bunların ülkelerinde yatırım yapılsa bayılırlar. Ha gidip yapar. Ona bir şey etmem. Ona bir laf edemem. Tamam. Bitti kardeş. Canlarım, Meral Akşener birden Kemal Kılıçdaroğlu düşmanı oldu. Farkında mısınız? Meral Akşener'in geçtiğimiz sene Eylül ayında bu zamanlar yani Kemal Bey için söylediği, yaptığı bir konuşmayı hep beraber bir kez daha dinleyelim mi? O halde buyurunuz efendim.
Çok zor bir yolculuktu. Burada basınımızın çok değerli temsilcileri de varken bütün Millet İttifakı'nın artı altılı masanın da siyasi temsilcileri buradayken o yolculuğun bir bölümünü hatırlatmak isterim. Biz partiyi kurduk, kuramaz dediler, kurulamaz dediler, kurduk. Şu yapılamaz dediler, yaptık. Teşkilatlarımızı kurduk. Tam seçime gideceğiz. 24 Haziran'da seçim kararı alındı ve YSK'dan tersine bir sonuç çıkacağı söylenmeye başlandı. Şimdi birlik ve beraberliğin bundan sonra ne kadar önemli olduğunu hatırlatmak için söylüyorum. Bunları bana siz hatırlattınız. Tekrar teşekkür ederim. Sonra bir siyasi partimizin genel başkanıyla görüştük. Acaba beraber gidebilir miyiz diye. Maalesef o olamadı. Şartlar uygun olmadı. Sonra benim aklıma Sayın Kılıçdaroğlu'yla görüşmek geldi. Ve Kendisine gittim. 5 milletvekilimiz vardı. 15 milletvekili talep ettim. Yani bu neydi? Demokrasiye dair Türkiye'de birçok şeyi değiştirecek bir adımın atılmasına yönelik bir talepti. Kendisine herhalde ölünceye kadar şükran duyacağım. Yeğenlerim burada, kuzenlerim burada. Ben sülaleme Sayın Kılıçdaroğlu'nu vasiyet ettim. Çocuklarıyla beraber vasiyet ettim. Başlarına siz karşı çıkar, siz sahip çıkamazsanız başlarına bir şey gelirse bendedir, bizdedir.
Neymiş efendim? Kemal Bey'e şükran duyuyormuş. Ya Kemal Bey'in kendisine ne kadar büyük iyilik ettiğini Meral Akşener'in kendi ağzından dinlediniz. Yani ben Meral Akşener dedi ki diye başlayıp dedikodu yapmadım. Hayır, söylediklerini kendi ağzından sizinle paylaştım. Rahmetli Hacı Anneciğim anlatırdı. Adamın biri eve her gece eli kolu dolu gelirmiş. Kese kağıtları dolu eli. Her şey var içinde. Şekerinden, tuzundan, yağından, neyse işte ekmeğinden, peynirinden, zeytininden dolu dolu her gece de adam eve böyle geliyor. Adamcağız bir gece eve eli kolu boş dönmüş. Karısı hayretle başını kaldırıp adamın gözlerinin içine bakmış. Aa demiş. Abi adam senin bir gözün körmüş ya. <laughs> Meral Kemal Kılıçdaroğlu'nun gözünün bir tanesinin kör olduğunu seçimler kaybedildikten sonra anladı. Kendi de bir daha giremedi meclise. Yıllardır milletvekili de olamıyor. 2018'de yapma Meral. Etme Meral. Cumhurbaşkanı adayı olma. Partinin başında seçimlere gir. Milletvekili ol, partinin başında ol diye defalarca söyledim, yazdım değil mi? Meral bu. Meral doğru adamı dinlemez. Meral yanlış adamı dinler. Evet ve Meral doğru konuşmaz. Ben 2018 senesinden önce daha, yani bu referandum çalışmaları sırasında Kemal Bey'i defalarca uyardım. Kemal Bey, Meral Akşener'le siyasi ortak olunmaz. Arkadaş olunur. Ailece gidilir gelinir. Görüşürsünüz. Olabilir. Bir mesafe koyarsın araya, görüşürsün. Ama sakın ola Meral'le siyaset yapma. Meral'le siyasi ortak olma diye defalarca söyledim. Söyledim mi arkadaş? Söyledim. Peki. Haklı çıktım mı arkadaş? Haklı çıktım. <laughs> Ya bırakın da azıcık kendimi öveyim ya. Bakıyorum herkes aynı şeyi yapıyor. Ben demiştim ki, ben de diyeyim, ben demiştim ki diye. Benim dediklerimi siz dinlediniz benden. Dinlediniz değil mi? Evet dinlediniz. Defalarca söyledim. Defalarca. Evet. Şimdi Gelelim bir başka konuya. Seçimden önce 2023'te enflasyon %20'ler seviyesinde olacak, hesabınızı buna göre yapın dedi arkadaşım biri. Yok ya, ne Meral ne Kemal. Onlar değil. Kim söyledi? Ülkeyi hala Cumhurbaşkanı olarak yöneten Erdoğan söyledi. %20 2023'te. 2023 enflasyonu kaç olacak? %65 olacak. Peki onu kim söyledi? Erdoğan söyledi yine. Değil mi? Bir insanda böyle nasıl söyleyeyim ya, biraz hani derler ki eskiler ya bir arkadaş ya aynaya baktın mı ya? Çatlak patlak var mı? <laughs> Ben yapamam. Hayatta yapamam abi. Bir konuda ben bir söz vermişsem, yerine gelmemişse herhalde perişan olurum, kahrederim, milyar kere özür dilerim. Ya bir Kemal Bey konusunda hiçbir dahlim olmadığı halde Kemal Bey'i aday gösterin desem kimin umurunda? Hiç kimsenin umurunda değil abi. Anlattığım gibi ben Kemal Bey aday olsun demediğim gibi ama aday olmasının engellenmesine de karşı çıktım. Ama buna rağmen 1000 kere özür diledim ya, affedersiniz dedim. Ama Kemal Bey'in kaybedeceğini düşünmemiştim. Neden? Çünkü bütün kamuoyu araştırma sonuçları, Recep Tayyip Erdoğan'ın eski danışmanlarının şirketlerinin kamuoyu araştırma sonuçları, Meral Akşener'in danışmanının ki eski AKP eski genel başkan danışmanıdır. Onun bile bütün kamuoyu araştırma sonuçları gösteriyordu ki Kemal Bey açık ara kazanıyor. Ben de açık ara kazanacak olan Kemal Bey ile ilgili, kaldı ki kazanmasa bile ihtimal olarak ben kendi kendime sizin huzurunuzda söz vermiştim. Erdoğan'ın karşısındaki rakip kim olursa olsun benim oyum ona demiştim. Bugün de aynı şeyi düşünüyorum ben. Evet. Ama buraya bakar mısınız arkadaş ya? Nasıl mı? Buyurun o zaman. Gelin bir dinleyelim bakalım.
Bu kardeşiniz iktidarda olduğu sürece faiz yükselemez. Faiz devamlı düşecektir.
<laughs> Ya bana gülüyorum diye kızanlar, gülmeyeyim mi? Hay gülmeyeyim mi? Ya bana göre kara mizah bu ya. Komedi başka tabii elbette ama bu hem komik hem kara mizah. Yani çok acı bir şey. Ülkenin Cumhurbaşkanı bakın neler söylemiş, seçime girmiş, seçimi kazanmış, sözlerinin hiçbirini tutmamış. Bırakın faizlerin aşağı gitmesini, faizler daha yukarı gitmiş, daha yukarı gidecek, gitmek zorunda. Ama hala Cumhurbaşkanı. Japonya'da olsaydı Bu videoyu yayınlamaya gerek yoktu. Bu sözü veren Cumhurbaşkanı aynen hemen bu OVP açıklandı ya. %20 açıklanmadı, %65 açıklandı. Japonya'daki Cumhurbaşkanı derhal istifa ederdi. Gerçi tabii ki Japonya'da enflasyon yıllık %2, %3'ü geçmez de. Neyse yani benim farzı mesela diyorum. Japonya'da başbakan, hayır öbür tarafını söylemiyorum. Biliyorum. Ya biliyorum aklından ne geçtiğini. Dede yapardı diyorsunuz tabii ama boy. Konumuzun dışında ama istifa ederdi. Ya bırakın Japonya'yı. Yunanistan'da olsaydı bu. Yunanistan Cumhurbaşkanı seçime girseydi bu vaatlerle seçimi kazansaydı ve seçimden birkaç ay sonra enflasyon taahhüt ettiğinin 3 mislinin bile üzerinde bir orana ulaşsaydı Yunanistan Başbakanı şerefiyle, onuruyla, haysiyetiyle ortaya çıkar, istifa ediyorum, başaramadım derdi. Yunanistan, Yunanistan, pis Yunan, korkak Yunan, edepsiz Yunan. Hadi oradan, edepsiz sensin. Kimse. Yani Yunanistan'a edepsiz diyenlere söylüyorum. Ha, tabii ki reise söylemiyorum. Reise söylemek haddime mi abi? Reis ya, öyle şey olur mu? Ama arkadaşlar ya bırakın artık bu hamaseti ya. Ya bırakın lan bu palavracılığı. Bırakın bırakın, insan olun. Dürüst olun, şerefli olun, ahlaklı olun. Çıkın ortaya Sayın Cumhurbaşkanı. Sen bize bu sözü vermiştin. Biz de sana oy vermiştik. Sen sözünü tutmadın ama bizim yapabileceğimiz bir şey yok. İstifa edin kardeşim. İstifa edin. Var mı bunu söyleyen? Hayır, var mı bunu söyleyen namuslu bir gazeteci? Var mı bunu söyleyen dürüst bir politikacı? Yok. Neden yok? Vallahi yok abi. Nedenini sormayın bana ya. Sormayın, beni üzersiniz. Çünkü başım yine belaya gider. Çünkü şimdi bunu siz izlerken büyük ihtimalle ya da daha doğrusu izlemiş olacaksınız. Ben mahkemede hakime hesap veriyor olacağım. Hesap ne? Vallahi bilmiyorum, billahi bilmiyorum. Neden bilmiyorum söyleyeyim. Çünkü jandarmadan aradılar. Bugün duruşmam olduğunu söylediler. Bunu tam olarak hepsini açıklamayayım çünkü biliyorsunuz. <laughs> Peşimden koşanlar var. Öyle değil, başka türlü. Gideceğim abi, gideceğim mahkemeye. Sonra öğrendim. Avukatımı, yeğenimi aradım. Bana dedi ki dayıcım, baktım UYAP'ta yok. Ancak şeyi sorar mısın, dosya numarasını? Dosya numarasını telefon ettim bu sefer jandarmaya sordum, öğrendim. 2023 dosyası ve talimat dosyası. Talimat. Dayıcım dedi büyük ihtimalle Ankara'dan göndermişler ama konunun ne olduğunu bilmiyoruz. Neyse gidince öğreneceğim canlarım. İfade vereceğim, döneceğim yine inşallah buraya. Merak etmeyin, başıma bir şey gelmez. <laughs> Son derece de sakinim. Enseyi karartmayın be. Ne olur enseyi karartmayın.
En azından bütün bu kötü vaziyetler içinde bile dik durun, gülümseyin. Siz ne kadar çok gülümserseniz düşmanlarınızı o kadar çok kahredersiniz. Amacım düşmanlarınızı kahredin demek değil ama düşmanlarınız sizin kahrolmanızı görmek istiyorlar. Onlara o zevki tattırmayın be. Eğlenin, neşelenin, gülün. Gideceksiniz ya deyin. Dünya Sultan Süleyman'a kalmamış, size mi kalacak lan deyin. Allah Allah. Ve enseyi karartmayın canlarım. Ve tabii ki sizleri çok sevdiğimi de lütfen unutmayın. Sevgiyle hepinizin gözlerinizden öpüyorum. Hoşça kalın canlarım, hoşça kalın güzellerim.